Merhabalar, ben Fi Koleji Kurum Müdürü Fatih İslam. Bu sene Y K S sınavına girecek bütün öğrencilerime başarılar dilerim. Eğitimin Fi hali.
Fi Okulları Kimya Öğretmeni Neslihan Gedik. Arkadaşlar, sizlere müthiş başarılı bir sınav diliyorum. Hepinizi kimya kurtaracak. Prenses değil, efsaneyiz.
Merhabalar arkadaşlar, ben Bahadır Kıvırcık, matematik öğretmeniniz. Sınavda sakin ve başarılı bir sınav diliyorum ve her zaman dediğimiz gibi matematik hayattır diyorum.
E, merhaba arkadaşlar, ben Filiz Uğurlu, Fi Koleji'nde edebiyat öğretmeniyim. Ee, sizi seviyorum, yapabileceğinize inanıyorum. Hepinize yürekten başarılar diliyorum arkadaşlar. Hayat bize güzel.
Merhaba, ben Fi Okulları'ndan fizik öğretmeni Yasemin Bozdemir Ortaç. Değerli canlar, değerli on ikinci sınıflarımız, bu sene çok çalıştınız, çok emek verdiniz. İnanıyorum ki bu emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Fizik candır, hepinizden tam netler bekliyorum, yapacağınıza da inanıyorum.
Merhabalar, ben Fi Okulları Coğrafya Öğretmeni Ayşenur Doğan. E, sınava girecek olan bütün on ikinci sınıf öğrencilerimize başarılar diliyorum. E, coğrafya kaderdir ama kaderinizi değiştirmek sizin elinizde.
Merhaba arkadaşlar, ben biyoloji öğretmeni Nur Tezcan. Tüm sene çok çalıştınız, çok gayret gösterdiniz. İnşallah sınavda emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Unutmayın, başarılı olmak D N A'nızda var. Sizi çok seviyorum çiçeklerim.
Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Ahmet Akpınar. Şu zamana kadar sabırla yürüttüğünüz süreçte çözdüğünüz soruları artık zekanızı kullanma vakti geldi. E, matematik öğretmen olarak ünlü bir matematikçinin de dediği gibi matematik zekadan önce sabır gerektirir. Başarılar diliyorum.
Merhaba arkadaşlar, Fi Koleji'nden Elif Hoca ben, geometri öğretmeni. on ikinci sınıflarımıza başarılar diliyorum. Çok çalıştınız, çok yoruldunuz. İnşallah emeğinizin karşılığını alırsınız. Sizi seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Fi Okulları'ndan Türk Dili ve Edebiyat Öğretmeni Ömür Hoca. Sınava çok az bir vakit kaldı. Hepinize başarılar diliyorum. Zor geliyorsa paragraf, alev alsın her taraf.
Merhaba, Elçin Yazıcı ben. Hepinize emeklerinizin karşılığını alacağınız bir sınav diliyorum.
Merhabalar, ben Fi Okulları Rehber Öğretmeni Fadime Özer. on ikinci sınıf öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Merhabalar, adım Mehmet Gül. Temizlik işleri sorumlusuyum. Sınava girecek on ikinci sınıf öğrencilerine ve bütün öğrencilerimize başarılar dilerim.
Tarih öğretmeni Ahmet Özer ben. Ee, bu seneki on ikinci sınıflarımıza girecekleri T Y T ve A Y T sınavına başarılar diliyorum. Ve özellikle e, şu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün hayatıyla ilgili dikkat etmelerini öneriyorum. Herkese başarılar.
Merhabalar, ben Fi Akademi İstanbul Şubesi Kurum Müdürü Fatih Öztürk. Bu sene Y K S'ye girecek öğrencilerimize başarılar diliyorum. Eğitimin Fi hali.
Sınava girecek bütün öğrencilerimize başarılar diliyoruz.
Sizi çok seviyoruz.
I feel like an astronaut in the ocean. She say that I'm cool. I'm like, yeah, that's true. I believe in G O D. Don't believe in T H.